Pervari'de yaşanan su sorununu gidermeye ve ilçenin uzun yıllar su ihtiyacını karşılayacak su kaynakları bulmaya yönelik çabalar devam ediyor. Bir yandan alternatif su kaynaklarından ilçeye yeni hatlar çekilirken öbür yandan sondajlar yapılıyor. İlçe merkezine yaklaşık bir kilometre uzaklıkta bir mevkide iki ayı aşkın bir süreden beri devam eden sondaj çalışmalarında önemli bir su kaynağına ulaşıldı. Pervari'ye hizmet konusunda aralıksız olarak çalışmalarını sürdürdüklerini belirten Belediye Başkanı Tayyar Özcan, sıfır sekiz sıfır bir iki bin yirmi ikide başlamış olduğumuz sondaj çalışmamız on bir sıfır üç iki bin yirmi iki tarihinde sona ermiş bulunmaktadır. Halkımızın temiz içme su ihtiyacını karşılamak amacıyla başlatmış olduğumuz sondaj çalışmamız su kuyusunun açılmasıyla faaliyete girmiş bulunmaktadır. Bu kısa sürede açılan kuyu ile vatandaşlarımızın yeterli seviyede temiz su ihtiyacına karşılanmış olacaktır. Halkımıza ve ilçemize hayırlı olmasını dilerim. Başkan Özcan, sondaj kuyusundan çıkan suyun ilçe merkezine getirilmesi için hat çekim işlemlerine yukarıda başlanacaklarını sözlerine ekledi.